...spor cihatında hizmetleştirdik. Kardeşlerimizin işgâşırı o dönemde protokolüne kol Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı ile Kırgız Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı arasında protokol alanında işbirliğine dair mutabakat sattı. İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu, Kırgız Cumhuriyeti adına Dışişleri Bakanı Sayın Ruslan Kazakbayev, кыргыз республикасынын тышкы иштер министри руслан казакбаев жана түркия республикасынын тышкы иштер министри мевлют чабушоглу кыргыз республикасынын тышкы иштер министрлиги менен түркия республикасынын тышкы иштер министрлигинин ортосундагы протокол жаатында кызматташуу боюнча өз ара түшүнүшүү меморандумуна кол коюшат Türkiye Cumhuriyeti ile Kırgız Cumhuriyeti arasında Yüksek Düzeyli Stratejik İşbirliği Konseyi 5. Toplantısı sonuçlarına ilişkin ortak bildiri. İmzacılar Türkiye Cumhuriyeti adına Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Kırgız Cumhuriyeti adına Kırgız Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Sadır Caparov. кыргыз республикасынын президенти жапаров садыр нуркожоевич жана түркия республикасынын президенти реджеп тайып эрдоган кыргыз республикасы менен түркия республикасынын ортосундагы жогорку деңгээлдеги стратегиялык кызматташтык кеңешинин бешинчи жыйынынын жыйынтыктары боюнча биргелешкен билдирүүгө кол коюшат Anlaşmaların imza töreni sona ermiştir. Ortak basın açıklaması için sözü Sayın Cumhurbaşkanlarına bırakıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, aziz kardeşim, değerli basın mensupları, Sizlere en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Bugün kardeşimiz ve stratejik ortağımız Kırgız Cumhuriyeti ile yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyimizin 5. toplantısını gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Kıymetli kardeşim Cumhurbaşkanı Sayın Çaparov ve heyetine bir kez de sizlerin huzurunda Ülkemize hoş geldiniz diyorum. Kırgız Cumhuriyeti'nin bağımsızlığının 30. yılını bu vesileyle tebrik ediyorum. 30 yıl önce Kırgız Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını ilk tanıyan ülke Türkiye olmuştur. Bu yıl aynı zamanda ilişkilerimizi stratejik ortaklık seviyesine yükseltmemizin 10. yıl dönümüne de tekabül ediyor. Kırgızistan'la maziden atiye uzanan kardeşlik bağlarımızı inşallah daha da güçlendirerek devam ettireceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı ile yaptığımız görüşmelerde bu irademizi bir kez daha teyit ettik. FETÖ başta olmak üzere terör örgütleriyle mücadele eden bölgesel işbirliği konularına kadar gündemimizdeki tüm konuları ele aldık. FETÖ'nün her iki ülke için de milli güvenlik tehdidi oluşturduğu konusunda aziz kardeşimle hemfikiriz. Son dönemde yaşanan hadiseler FETÖ'nün kanlı, karanlık ve çirkin yüzünü bir kez daha gözler önüne sermiştir. İnşallah omuz omuza vererek bu tehdidin üstesinden beraberce geleceğiz. Sayın Cumhurbaşkanına, Türkiye'nin Kırgız halkına ve devletine olan desteğini bir kez daha ifade ettim. Siyasi istikrar yolunda attıkları her adımda Kırgız Cumhuriyeti'nin yanında olmaya devam edeceğiz. 11 Nisan'da yapılan anayasa referandumu bir dönüm noktası oldu. Bu referandumla Kırgız halkı yönetim sistemi olarak Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini tercih etti. Yeni sistemin Kırgızistan'a ve Kırgızistan halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum. Yeni sistemin getirdiği yeni imkanlarla Kırgızistan'ın hedeflerine daha hızlı yol açacağına ve yol alacağına inanıyorum. Türkiye bu süreçte tecrübelerini paylaşmayı, Kırgızistan'a her türlü desteği vermeyi sürdürecektir. Öte yandan Nisan ayı sonunda Kırgız Cumhuriyeti Tacikistan sınırında bazı müessif olaylar meydana geldi. İki kardeş ülke arasında yaşanan bu olay bizleri de doğrusu derinden üzdü. Hayatını kaybeden tüm kardeşlerimize bu vesileyle Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve sabrı cemil niyaz ediyorum her iki ülkenin de soğukkanlı yaklaşımlarıyla meselenin kısa sürede yatıştırılması en büyük tesellimiz olmuştur. Bu sorunun iki komşu ülke arasında barışçıl yollarla çözümünü temenni ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, gerçekleştirdiğimiz görüşmelerde ticari ilişkilerimizi de ayrıntılı bir şekilde gözden geçirdik. Halen 507 milyon dolar düzeyindeki ticaret hacmimizde geçtiğimiz yıl salgına rağmen hamdolsun önemli bir düşüş yaşanmadı. Ancak potansiyelimizin çok daha yüksek olduğu da aşikardır. Ve taraflar olarak bir milyar dolarlık ticaret hedefimize ulaşmak için gayretlerimizi artıracağız. Ulaştırma, sağlık, madencilik, Enerji, turizm, eğitim, kültür, kalkınma yardımları gibi alanlarda işbirliğimizi nasıl derinleştirebileceğimiz konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Aldığımız kararlar ve az önce imzalanan metinlerle stratejik ortaklığımızın ahdi zeminini kuvvetlendirdik. Yüksek düzeyli stratejik işbirliği konseyi 5. toplantısı sonuçlarına ilişkin ortak bildirimizle de bir sonraki konsey toplantımıza kadar geçecek sürede atacağımız adımlara ilişkin yol haritamızı belirlemiş olduk. Karşılıklı yatırımlarımızın geliştirilmesi konusunda değerli kardeşimle aynı hissiyatı paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum. El birliği içinde ilişkilerimizi her alanda çok daha ileriye taşıyacağımıza inanıyorum. Ve bu arada tabii attığımız adımlarda inşallah Türkiye Kırgızistan arasındaki uçak seferlerini de 28 frekans artırmak suretiyle bu gidiş gelişler çok daha farklı olacak, çok daha sıkı olacak ve böylece Türkiye'den Kırgızistan'a, Kırgızistan'dan da Türkiye'ye gelişler daha da artmış olacak. Yine bunun yanında özellikle Manas Üniversitesi ile alakalı ve bu alanda atılacak adımlarda da ciddi manada bir dayanışmanın olması kararına vardık. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken konsey toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli kardeşim Sayın Çabarov ve heyetine ziyaretleri için tekrar teşekkür ediyorum ve bu arada yine bakan arkadaşlarımızın birbirleriyle olan müzakerelerini, görüşmelerini artırarak devam ettirecekler ve yarın da yine bu görüşmeler devam edecek. Teşekkür ediyorum. Buyurun. Hurmatlı Prezident Mırza, hurmatlı ayımdar <laughs> janalar, mırzalar, masalık ma'lumat kararhatların hurmatlı öküldörü. оболу түркия республикасынын президенти урматтуу режеп тайыип эрдоган мырзага жана жалпы түркия элине жылуу кабыл алгандыгы жана меймандостуку үчүн кыргыз делегациясынын атынан терең ыраазычылык билдиремин кыргыз республикасынын президенти катары түркия республикасына болгон алгачкы иш сапарым эки өлкө үчүн тең жемиштүү болуп жатат деп белгилеймин эки тараптуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө багытталган жаңы кадамдарга кыргыз мамлекетинин даярдыгын тастыктаймын быйыл кыргыз республикасы өз эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгын белгилейт ага удаа эле кыргыз түрк дипломатиялык мамилелерине да 30 жыл толот түрк мамлекети кыргызстандын эгемендүүлүгүн биринчилерден болуп тааныгандыгын достук мамилелердин жогорку деңгээли 30 жыл бою бекем сакталып турганын баса белгилеймин учурдан пайдаланып кыргызстандын экономикасын өнүктүрүүгө жана туруктуулукту камсыз кылууда көрсөтүп келе жаткан баа жеткис колдоосу материалдык экономикалык жана моралдык гуманитардык жардам үчүн түркия республикасына жалпы кыргыз элинин жана өзүмдүн атымдан терең ыраазычылык билдиремин бул иш сапардағы жолугушууларда биз эки тараптуу мамилелердин абалын жана келечегин талкууладык ел аралык көйгөйлөрдүн күн тартиби боюнча пикир алмаштык ал эми стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңештин бешинчи отуруму жемиштүү өттү деп эсептеймин атап айтканда мамлекеттер ортосундагы эки тараптуу кызматташтыктын көптөгөн тармактары ә, көптөгөн тармактары боюнча тыгыз иштешүүнүн механизмдерин иштеп чыгууга жетиштик мындан сырткары биз соода экономикалык жана маданий гуманитардык кызматташтык жаатында маанилүү долбоорлорду бирге ишке ашыруу боюнча бир катар маселелерди талкууладык кыргызстандын экономикасына түркиялык ири инвестицияларды тартуу маселесине өзгөчө көңүл бурдук түркия республикасынын урматтуу президенти менен соода экономикалык кызматташтыкты жана башка байланыштарды мындан ары да өркүндөтүүнү соода жүгүртүүнү бир миллиард долларга жеткирүү үчүн конкреттүү кадамдарды таштоону макулдаштык ысык көлдө эки миң жыйырма биринчи жылдын август айларында өкмөттөр аралык соода экономикалык кызматташуу боюнча биргелешкен комиссиянын кезектеги онунчу жыйынын өткөрүүнүн маани маңызына басым жасалды бул отурумдун алкагында кыргыз жана түрк ишкерлеринин катышуусу менен кыргыз түрк ишкерлер форуму да өткөрүлөт биздин мамлекеттик органдар кыргызстанда иштеген түрк инвесторлорунун укуктарын коргоого терең маани берерин баса белгилейм мындан тышкары екі өлкө ортосунда маданий гуманитардык өз ара байланыштардын жогорку деңгээлин канааттануу менен белгилеймин жолугушуунун жүрүшүндө бул байланыштарды кеңейтүүнүн жана тереңдетүүнүн келечеги талкууланды Саламаттықты сактоо чөйрөсүндө эки өлкө ортосундагы ири долбоорлордун бири болгон бишкек мамлекеттик кыргыз түрк достук ооруканасын расмий түрдө жакынкы арада ишке киргизүүнү сүйлөштүк эгемендүүлүк жылдар аралыгында он миңден ашуун кыргызстандык студент түркиянын жогорку окуу жайларында билим алды тыгыз кызматташтыктын натыйжасында бул сан бир кыйла өсөт деп ишенемин коронавирус пандемиясына байланыштуу 2022 жылға жылдырылған, жылга жылдырылган төртүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндары түркияда ийгиликтүү өтөт деп ишенемин урматтуу пресс конференциянын катышуучулары кыргызстан бир тууган түркияда болуп жаткан окуяларга кылдат көңүл салып байкап турат экономикалык тармактагы эл аралык аренадагы ийгиликтерин жана жетишкендиктерин кубануу менен кабыл алат биз дүйнөлүк коомчулук алдында түркиянын кадыр баркынын артып бараткандыгын жогору баалайбыз Расми сапарымдын алкагында өткөн эки тараптуу сүйлөшүүлөргө жана стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңештин 5 отурумунун алкагында жетишилген макулдашууларга толук канааттангандыгымды билдиремин түркия президентинин республикасынын президентинин урматтуу режеп тайып эрдоган мырзага жана түрк делегациясынын мүчөлөрүнө биргелешип үзүрлүү иш жүргүзгөндүгүбүз үчүн рахмат айтамын эки өлкөдө ар дайым болсын болсун Жақшылықтар жылы болосун барыңыздарға терең ыраазычылык білдіремін.